Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'e Car Spawner modu nasıl yapılır onu inceliyoruz. Ee, şimdi bunun bu dosyanın açıklama kısmında linkini vereceğim. İçine giriyoruz. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir kapatayım. Bilgisayarınıza Cleo dört modunu indireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra programa giriyoruz. Orada, e, yükleme bir, bir yerde yükleme şeyi olacak. Yükleme butonu. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. E, G T A San Andreas'in kurulu olduğu yeri seçeceksiniz. Yani burayı, G T A San Andreas'in içine. Ondan sonra Cleo diye bir dosya gelecek oraya. İçine giriyoruz. Ondan sonra zaten böyle olacak direkt size. Cleo Saves. Onun içine giriyoruz. Car Spawner'a da giriyoruz. Ee, ondan sonra Car Spawner C S'yi burada gördüğünüz gibi Spawner C S'yi Cleo Saves'in içine atıyoruz. Ondan sonra geri çıkıyoruz arkadaşlar. Car Spawn C S'yi buraya atıyoruz. Eğer olmadıysa, oyununuz çalışmayı durdurdu hatası veriyorsa her ikisini de buraya atın arkadaşlar. Direkt Cleo'nun içine atın. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. Şimdi öncelikle söyleyeceğim tek şey böyle, yani böyle arabaları indirmeyeceksiniz. Şu şekilde tam önünüze bakaraktan F ikinin altındaki, daha doğrusu F birin altındaki ikiye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza bir sürü araba, tren ve benzeri araçlar geliyor. Üst tuşuyla oklar var, yani yön, yön tuşları. Aşağı, yukarı hareket ettirebiliyoruz. Space'e basıp şey yapıyoruz. Mesela bir araca biniyoruz mesela. Dediğim gibi arkadaşlar F ikinin altındaki tuşa basıyoruz. Bakın ben tam önüme bakmadım, araçları tam göremiyorum. Anladınız olayı. Şöyle Space'e bas-, basınca onaylıyorsunuz ya, bu aracı almak istiyorum gibi. Yön tuşlarıyla da hareket ettiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir de şu mod var bende. Bir dakika lan. Şöyle bir mod var arkadaşlar bende. Eğer bu videonun tanıtımını istiyorsanız, kurulumunu ve tanıtımını istiyorsanız, e, videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.